Hepiniz haberleri duymuşsunuzdur. Etrafımızda gizli kişisel hazineler var. Hadi gelin, onların büyüleyici tarihine dalalım. Tarih boyunca insanlar, savaşlardan, hırsızlardan veya devletin el koymasından korumak için zenginliklerini saklamışlardır. Bu gizli zenginliklere kişisel hazineler denir. Peki neden gömüyorlardı? Güvenlik için. Bankalar olmadan önce, insanlar altınlarını ve mücevherlerini güvende tutmak için toprağa gömüyorlardı. İstila veya savaşlar sırasında insanlar geri dönecekleri umuduyla servetlerini saklıyorlardı. Çoğu asla dönemedi. Bu hazineleri nerede bulabilirsiniz? Ev temellerinin altı, şöminelerin yakınları, eski ağaçların dipleri, kullanılmayan kuyular, mağaralar veya kayalık yarıkları gibi yaygın yerler akla geliyor. İstanbul gibi tarihi bir şehirde eski evlerin veya yapıların yakınları özellikle ilgi çekici olabilir. Kayalardaki tek delikler, yön çizgileri veya oyulmuş semboller gibi ipuçlarına dikkat edin. Osmanlı döneminde kullanılan semboller veya işaretler, hazine avcıları için önemli ipuçları olabilir. Unutmayın, hazine avına çıkmadan önce her zaman yasal izinler alın ve kültürel mirasa saygı gösterin. Bulduğunuz herhangi bir tarihi eserin müzelere teslim edilmesi gerektiğini hatırlatmak isterim. Yeraltının derin sırları ile bu gizemleri keşfetmeye devam edin. İyi avlar hazine avcıları.